Şu an stüdyomuzda Elif Attepe bizimle birlikte. Kendisi Tatlıses Gıda Fabrika Müdürü. Merhaba Elif Hanım, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler, iyiyim.
Şimdi bugün sizin tabii bizim programımıza öncelikle teşekkür ederiz, geldiniz. Ama geliş sebebiniz daha enteresan çünkü çiğ köfteyle alakalı yeni bir yönetmelik söz konusu.
Evet.
Biz bugün sizden aslında bununla ve çok daha fazlasıyla ilgili bilgiler alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çiğ köfte deyince öncelikle şöyle bir geçmişine, tarihine, yöresine bir gidelim. Bize o konular hakkında bilgi verin siz.
Peki, çiğ köftenin tarihi öyle düşündüğümüz gibi 100-200 yıl öncesine değil, çok daha gerilere dayanıyor. 4000 yıl öncesine kadar dayanıyor. Rivayete göre dönemin kralı Nemrut, Hazreti İbrahim'in yakılmasını emrediyor ve Urfa ve yöresindeki tüm odunları, işte o dal parçalarını toplattırıyor. Ve evlerde ateş yakılmasını yasaklıyor. Hiçbir evde duman tütmeyecek, ateş yakılmayacak. Bunların hepsi, o odun parçalarının hepsi Hazreti İbrahim'in yakılması için kullanılacak diyor. Bir avcı da avladığı ceylanın etini eşine getiriyor. Diyor bana ve çocuklarıma bundan bir yemek pişir. Tabii kadın ateş yakılamayacağını bildiği için etin o yağsız ve sinirsiz kısmını taşla eze eze kıyma haline getiriyor. İçine bulgur karıştırıyor, tuz karıştırıyor ve çiğ köfte o rivayetle Urfa'da doğuyor.
İlk halini almış oluyor. Ne kadar enteresan.
Rivayetten de ziyade gerçekten çiğ köfte Urfa'dan çıkma ve özellikle Doğu Anadolu'nun, Urfa'nın sofralarının vazgeçilmezi olan geleneksel bir ürünümüz. Tabii artık endüstriyel üretime girmesiyle birlikte bütün Türkiye genelinde artık hemen hemen hiçbir şehir, girmediği şehir, girmediği sofra kalmamış durumda. İşte gerek Ege, gerek Karadeniz'den bile çok yüksek talep var çiğ köfteye, geleneksel ürünümüz çiğ köftemize.
Tabii canım, ben İzmirliyim burada. Şimdi onu konuştuk. O kadar çok seviyorum çiğ köfteyi.
Evet, evet.
Benim için ayrı bir keyif, başka bir lezzet yani.
Kesinlikle ama tabii o, konuştuğumuz o ilk halinden biraz daha farklı şu anda çiğ köfte.
Hı hı.
Çünkü isminden de anlaşıldığı gibi içinde et var. Fakat 2004 yılında hem etin bakteri üretme riskinin yüksek olması, muhafazasının zor olması hem de maalesef yaşanan acı tecrübelerden ötürü 2004 yılında Sağlık Bakanlığı tarafından et kullanılması yasaklandı.
Hı hı.
Şu anda endüstriyel üretimde veya da piyasada satışta etli çiğ köfte yok. Hepsi etsiz olarak üretiliyor. Fakat her zaman söylüyoruz, firma olarak da söylüyoruz. Etli çiğ köfte ile etsiz çiğ köfte arasında çok büyük lezzet farklılığı yok. Hele ki güzel ham maddeler, kaliteli ham maddeler, doğal ya da doğala yakın ham maddeler kullanıldığında lezzet açısından önemli farklılıklar yok. Hatta etsiz olanının daha risksiz, daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliyoruz.
Ülkemizde ne kadar tüketiliyordur?
Şöyle günlük 35 tona yakın çiğ köfte üretimi ve tüketimi var.
Çok 35 ton.
Günlük 35 ton. Wow.
Yaptığımız araştırmalara göre bir ailenin aylık tüketimi şu anda 1 kilonun üzerine çıkmış durumda. Yani artık insanımız sadece Doğu Anadolu değil, tüm bölgelerde, tüm yörelerde çiğ köfteyi severek tüketiyor. Hem bizim geleneksel ürünümüz olması çiğ köftenin hem de bu kadar yüksek talep olmasından ötürü de çiğ köfteye biz bir el attık. Ve işte biraz sonra konuşacağımız o tebliğler, kriterlerle ilgili çalışmalarımızı yaptık.
Yönetmekle alakalı. Şimdi tabii şey söylediniz. Etli çiğ köfte ile etsiz arasındaki lezzet farkı. Evet yani hani bence de hatta ki ben etsiz olanı daha çok seviyorum.
Hı hı. Evet.
Yani tamam arada böyle bir şey var ama sağlık açısından da çok daha önemli etsiz olması. Zaten Sağlık Bakanlığı da böyle bir şey düşündüğü zaman bu çok daha.
Evet. Hı hı.
Peki fayda olarak baktığımız zaman çiğ köftenin faydası var mı?
Hı hı.
Zararları neler? Böyle bir durum söz konusu mu?
Şöyle dediğim gibi eğer kaliteli ham madde kullanılıyorsa, doğal ham maddeler kullanılıyorsa ve çiğ köfteyle bağdaşmayan ürünlerden uzak duruluyorsa, ki bazı üreticilerde maalesef gördük, rastladık. Çiğ köfteyle alakası olmayan su, patates, bulyon, ketçap gibi ürünleri çiğ köftenin içine, bulgurun içine karıştırıp ona çiğ köfte diyebiliyorlar ama o çiğ köfte değil. Çiğ köftenin içindeki ham maddelere baktığımızda içindeki esmer bulgurdur, soğandır, sarımsaktır, isottur, ceviz, zeytinyağı gibi ham maddeler o kadar besin değeri yüksek ham maddeler ki ve kendi diyetinizde isteseniz bu kadar hani besin değeri yüksek ham maddeleri bir araya getirmek çiğ köfte kadar birebir oranla getiremiyorsunuz.
Bir de zaten marullarla efendim şeylerle yendiği için maydanoz, nane.
Kesinlikle, kesinlikle. Çiğ köftenin metabolizmasını her şeyden önce yükseltme, olumlu yönde etkileme gibi bir özelliği var. O nedenle artık diyetisyenler bile çiğ köfteyi birebir öneriyorlar. Yani hani yenilsin, diyetinizde de kullanılsın diyor.
Aa, çok enteresan bir bilgi verdiniz Elif Hanım.
Çünkü esmer bulgur dediğimiz ki sarı bulgura nazaran biliyorsunuz daha az soyma işlemi görmüş ve lifli bir ürün. Bu anlamda hem bağırsak hareketlerini güçlendirme özelliği var. Hazım konusunda olumlu etkileri var sağlığa. Onun haricinde ceviz, zeytinyağı bunların zaten saymakla bitmiyor
Yararları baktığımız zaman.
yararları. Bir de çiğ köfteye özel isotumuz var biliyorsunuz bizim. Çok fazla aslında evlerimize sokmadığımız fakat kesinlikle tüketilmesi gereken bir baharat çeşidi. Bu da çok yüksek oranda C vitamini içeren bir baharat. Hatta portakaldan yaklaşık 3 kat daha fazla C vitamini içerdiğini biliyoruz. Artı içindeki kapsaisin diye bir madde var. Kansere karşı olumlu yönde etkili.
Duymak istediğimiz şeylerden bir tanesi.
O anlamda Dediğimiz hep şu, düzgün ham maddelerle üretilen, doğal ham maddelerle üretilen çiğ köfteleri gönül rahatlığıyla tüketici yiyebilir.
Bütün yemekler için de zaten mutlaka sağlıklısını güvendiğimiz firmalardan seçmeliyiz ki çok daha rahat edelim, herhangi bir sıkıntı yaşamayalım.
Evet, tüm gıdalar için kesinlikle. Kesinlikle. Ama tabii diğer taraftan eğer ki iyi ham madde kullanılmıyorsa da tabii ki zararları var veyahut da katkılı üretebiliyorlardı. Onların da zararları var. Mesela biz firma olarak birçok ham maddemizi ya kendimiz üretiyoruz ya ürettiriyoruz. Bize özel ürettiriyoruz. Öyle bir özelliğimiz var. Bulgurumuzdan tutun salçalarımıza kadar hepsi firmalar tarafından bize özel üretiliyor. Hatta bir ara isot bulamadık biz piyasada. Kendi istediğimiz speklerde, istediğimiz kalitede. Onun üzerine sağ olsun Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İbrahim Tatlıses Urfa'da bir isot fabrikası açtı.
Bizim çiğ köftemize yakışır şekilde olanını bulamadık diyorsun.
Sadece şu anda o isot fabrikası bize hizmet ediyor. Bizim isotumuzu üretiyor. Kendi isotumuzu kendimiz üretip kendi ürünümüze katıyoruz. Yani bunlar çok önemli. Ham madde dediğimiz gibi çok önemli. Bu anlamda çiğ köfteyi gönül rahatlığıyla tüketebilirler diyebiliriz.
Peki şimdi yeni yönetmelik dedik.
Hı hı.
Aslında buradan oradan geldik buraya, bu konuya.
Evet.
Nedir yeni yönetmelik? Ne içeriyor?
Şöyle biz ilk piyasaya girdiğimizde çiğ köfte gibi geleneksel ürünümüzün iyi temsil edilemediğini gördük. Çünkü her şeyden önce diğer ülkeler tarafından işte biliyorsunuz baklavanın alınabiliyor.
Hemen <laughs> alınabilir değil mi?
O yüzden onu
Çiğ köfteyle de alakalı böyle bir durum var mı? Başka bir...
çiğ köfteyle alakalı artık böyle bir durum olamayacak. Çünkü bu anlamda işte yaptığımız çalışmalar oldu. Biz çiğ köfteyi hem Türkiye'de hem yurt dışında temsil ettik. Bunu da bir misyon haline getirdik açıkçası. Yani onu korumayı, gözetmeyi, tanıtmayı bir misyon haline getirdik. Ticari amaçtan da ziyade. O anlamda ne yapabiliriz'i düşündüğümüzde çiğ köfteyi en iyi tebliğlere sokarak ve Türk Gıda Kodeksine sokarak, denetimleri arttırarak, sektöre karşı olan denetimleri arttırarak olabileceğini düşündük. İlk yaptığımız çalışmalar TS ile oldu. TS ile yaklaşık bir seneye aşkın süre içinde bir çalışma yaptık. Yüzlerce numunenin analizleri gibi bütün bu bilimsel çalışmaların sonucunda Haziran 2012'de TS tarafından tüketime hazır etsiz çiğ köfte kriteri yayınlandı. Fakat Ne kadar hani bizim ürünümüzün tabii ki.
Tabii siz öncelik olmuş olduğunuz ne kadar güzel bir şey böyle buna ön ayak olmak.
Tabii ki. Tabii bunun TSE'nin bu anlamdaki yayınladığı kriterin yaptırım gücü biraz daha sınırlı. O anlamda biz kamu denetimlerinin bu konuda yaygınlaştırılması açısından Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'na yöneldik. Bu sefer de bir çiğ köfte tebliğ taslağı hazırlayarak gittik bakanlığa. Çünkü her zaman söylüyoruz, çiğ köfte kendine has tebliğ olması gereken bir geleneksel ürün. Nasıl bizim geleneksel ürünler tebliğimizde lokumun bir tebliği varsa, tahin helvanın bir tebliği varsa çiğ köftenin de kesinlikle orada yer alması gerektiğini düşünüyoruz ve en ince detayına kadar iyi kontrol edilmesini, analiz edilmesini ve denetlenmesini istiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi aynı zamanda riskli de bir ürün. Yani bilinçsiz üreticinin eline geçtiği zaman riskleri de olan bir ürün. O çalışmalarımız da ilk meyvelerini vermeye başladı. 30 Haziran 2013'te çiğ köfte Türk Gıda Kodeksi'nde yer aldı. Katkı maddeleri yönetmeliğinde yer aldı. İlk defa yer aldı. O da bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağı. O yönetmelikle birlikte bütün katkı maddeleri çiğ köftenin içinden kaldırıldı. Sitrik asit haricinde, ki sitrik asit doğal bir asit olarak görürüz biz.
Çıkartıldı.
Limon ve narenciyelerin doğal asitidir. Onun haricinde bütün zararlı olan katkı maddelerin hepsi kaldırıldı.
Yani hazır dışarıdan alınacak bir çiğ köfte ürününde bu tarz şeylerin içinde bulunmaması yönünde artık bir yasa
Kesinlikle. Evet var. Kodekste yayınlandı. Bakanlık tarafından da 1 Ağustos 2013 tarihine kadar bütün üreticilere bir zaman tanındı. 1 Ağustos tarihinden itibaren çiğ köftenin içine katkı maddesi koyan üreticiler kamu denetimlerinde eğer bir uygunsuzlukla karşılaşılırsa numunelerinde her uygunsuzluk başına 12.800 lira gibi bir idari para cezası ile karşılaşacaklar. Artı ürünleri piyasadan toplanması gibi yaptırımlar olacak.
söz konusu olacak.
Bu önemliydi. Gerçekleşmesi bizi çok mutlu etti. En azından dediğimiz gibi üreticilerin o bilinçsizce katkı maddeleri koymasının önüne geçmek halk sağlığı açısından, bizim geleceğimiz açısından çok önemliydi. En sonunda hemen.
Ne kadardır raf ömrü? Yani dışarıdan alınacağı zaman çiğ köftenin eğer taze yapılmamışsa ya da o şekilde değilse.
Şöyle söyleyeyim, biz özellikle standart bir raf ömrü belirlemiyoruz. Çünkü çiğ köfte içine su katılmaması ve sıcak işlem uygulanmaması gereken bir ürün. Aslına en yakın yapılması gereken bir ürün. Bu anlamda yaz ayında 3 gün, kış ayında 5 gün olarak sınırlandırıyoruz. Daha ileri tarihlere Belki hani katkılı olarak veyahut da katkısız da olsa geçebilir ama kalitesini yitireceğinden ötürü bizim bu anlamda sınırlandırmamız lazım.
3 gün, 5 gün arası yeterlidir. Şimdi o yüzden sordum. Şimdi katkı maddeleri işin içinden çıktığı zaman tabii o raf ömürleri kısalıyor.
Evet.
Aman öyle de olsun zaten. Buna karşı değiliz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle uzun, bozulmayan yoğurtlarımız var. 2 hafta dolapta duruyor.
Aynen.
Hiçbir şey olmuyor o yoğurtlar.
Aynen.
Beni çok şaşırtıyor yani.
Evet. Evet.
Dolayısıyla içinden o kimyasallar çıktıkça biz de daha mutlu oluyoruz. Lütfen bozulsunlar. Biz zamanında tüketelim, taze alalım.
Evet, en önemlisi o halk sağlığı açısından. Çünkü baktığımız zaman çocuklar, hamileler çok fazla tüketiyor çiğ köfteyi.
Hı hı.
Ve işte o katkı maddelerinin yüksek oranda olması geleceğimiz için, yani çocuklarımızın geleceği için çok büyük bir riskti. Artık en azından gönül rahatlığıyla tüketebilecekler.
Öyle sıkıntılarınız olmayacak. 1 Ağustos'tan itibaren 1 Ağustos'a kadar hala güvendiğiniz markadan alınız. <laughs> Buradan en azından öyle söyleyeyim, değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi tabii bir yandan da biz evde de kendimizce çiğ köfte yapıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Var mıdır bunun sizin de söyleyebileceğiniz bir tüyosu, incelikleri?
Şöyle söyleyeyim.
Yani isotu kendi kendimize üretemiyorsak eğer. <laughs>
Öyle yapamıyorsak da en kaliteli ham madde, en doğal ham maddeyle birlikte üretilebilir. Bizim kendi üretim aşamalarımızdan biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Çiğ köftenin aslında su yok. Ama birçok üretici firma maalesef o bulgurun şişme kapasitesinden faydalanıp içine su katabiliyor ve suyu çiğ köftenin kilo fiyatıyla satabiliyor. Bu tarz hileleri var. Ama hep söylüyoruz, çiğ köfte bizim işimiz, Urfalıların işi diye. Urfa'da da çiğ köftenin içine su katılarak öyle bir çiğ köfte yapmak ayıp olarak nitelendiriliyor.
<laughs> Hile, süte su katmak gibi.
Onu da söyleyeyim. O yüzden aynen o yüzden bulgur, işte domates salça, biber salça, soğandır, sarımsaktır ve baharatlardır, zeytinyağı, ceviz, bunları karıştırdıktan sonra kesinlikle su kullanmadan biz bunları yaklaşık 48 saat 2 güne yakın artı 4 soğuk odalarda dinlendiriyoruz ki su konulmadığı için bulgur işte o domatesin suyuyla, zeytinyağıyla bir şişsin.
Kendi kendine çeksin. Aa, ne kadar güzel.
Sonrasında yoğurma işlemi oluyor. Yani size bizim çiğ köftemiz aslında 2 günlük bir üretim aşamasından sonra ulaşıyor. Evinizde yaparken de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani birebir hani eğer yoğuramıyorsanız böyle bir yöntem deneyebilirsiniz.
Hı hı.
Bütün ham maddeleri karıştırdıktan sonra yaklaşık 2 gün dolabınızda dinlendirin.
Biraz bekleterek.
Sonrasında çıkartın. Elinizde bir yoğurun.
Aa, ama çok enteresan bir püf noktası öğrendik ama, değil mi?
Çok çabuk şey yapacak.
Yani bu bir şey içine bir şey katmaktan bambaşka bir şey çünkü.
İçine evet kesinlikle. Sonrasında içine doğranmış maydanozunuzu koyduktan sonra artık bu çiğ köfte haline gelmiş oluyor zaten gönül rahatlığıyla Tüketebilirsiniz onu.
Hı hı. Peki biraz önce de söylediniz buradan çiğ köfte sevenlere hangi hususlarda tam olarak dikkat etmesi gerektiğini bir belirtebilir miyiz?
Hı hı.
Yani bu konuyla alakalı, konuştuğumuz konuyla alakalı hem üretici bazında da tabii bunu alalım.
Hı hı.
Yani bu sektörde olan insanlara da var mıdır mesajınız?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, tüketici özellikle güvenmediği markadan lütfen alışveriş yapmasınlar, çocuklarına da yedirmesinler. İşletme kayıt belgesi alma zorunluluğu var biliyorsunuz tüm gıda işletmelerinin. Onun olup olmadığını, var olup olmadığına baksınlar, sorgulasınlar. Yoksa veyahut da akıllarda soru işareti varsa tüketmesinler. Çiğ köfte, hı hı, estağfurullah.
Biz çünkü çok özür dilerim. Dışarıdan paket olarak almanın yanı sıra mahallelerimizde olan bu anlamdaki dükkanları da kullanıyoruz tabii çiğ köfte için.
Hı hı, hı hı.
Ya da işte keza arabalarda tabii hala var mı bilmiyorum da var olabiliyor, böyle şeyler de oluyor.
Hala görüyoruz. Hı hı.
Onlara da dikkat edilmesi gerekiyor zannedersem.
Kesinlikle. Hem ona hem de çiğ köftenin çok fazla çok yoğun baharat kokmamasına dikkat etsinler. Çünkü hep söylüyoruz. Eğer çok baharat varsa, çok fazla bir baharat karışımı vurulmuşsa içine bir şeyleri gizlemek amaçlı yapıldığını söyleyebiliriz. Ona dikkat etsinler. Çiğ köfte çiğ köfte gibi kokmalı diyoruz. Et gibi kokmamalı veya da tavuk gibi kokmamalı diyoruz.
Hı hı.
Bu tarz şeylere dikkat etsinler. Güvendikleri markalardan alışveriş yapsınlar.
Elif Hanım çok teşekkürler. Sağ olun, hem katıldınız hem çok da güzel bilgiler verdiniz bize.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Buraya kadar hem eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. O çiğ köfte yapımıyla da alakalı bekletme süreci güzelmiş. Gerçekten hoş bir tüyo oldu bizim için.
Bu arada sizlere de çiğ köfte getirdik. Artık yayından sonra bakarız evlerde yapılanla aynı mı diye.
Aynı mı değil mi diye. <laughs> Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ